Merhabalar sevgili arkadaşlar, bilgilendirme videoları çekmeye devam ediyoruz. Sınava kadar sizlerle olacak bütün konularda aklınıza takılacak sorular bu rehberlik kanalımızda olacak ve sınav sonrasında da tercih döneminde sizlere yardımcı olacağız. Tüm sorularınıza cevap vereceğiz. Geçen yıl sınava yani YKS'ye uygulaması nasıldı? Maske uygulaması nasıldı? Covid testi pozitif çıkanlar, temaslı çıkanlara yönelik uygulamalar nasıldı? Bunlarla ilgili arkadaşlar sınav esnasında sırana oturdun, sırana oturana kadar, sınav başlayana kadar maskeyle duruyorsun. Herkes maskeyle duruyor. Girişte maske, dezenfektan dağıtılıyor. İsteyenler kendi maskesini getirip siperliğini de getirebiliyorlar. Bunda bir sıkıntı yok. Sırana oturdun, maskeyi çıkarttın, sınav başladı. Görevliler maskelerini çıkartmıyorlar. Ve yığılmayı önlemek için de okul bahçeleri boş bırakılıyor. Yani sınav esnasında maskemizi çıkartabiliyoruz. Bu geçen yılki uygulamaydı. Bu yılda yine aynısı olacaktır. Peki eğer ki sınava kısa bir zaman kala, hani inşallah olmaz da Allah korusun, Covid olduk, testimiz pozitif çıktı ya da temaslı olduk. Bu durumlarda ne yapıyoruz? Bu durumlarda hemen ÖSYM'ye haber veriyoruz sevgili arkadaşlar. ÖSYM'ye haber veriyoruz. Çünkü ÖSYM bu şekilde temaslı ve hasta olan adaylar için ayrı bir bina ayarlıyor illerde ve ilçelerde. Hasta olanlar ve temaslı olan adaylar o binada, o salonlarda sınava giriyorlar. Yani siz hasta olursanız şayet Allah korusun ya da temaslı olursanız sınava yine de giriyorsunuz ayrı binada, ayrı salonlarda. Ama bunu mutlaka ÖSYM'ye bildirmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Sorularınız olursa yorum kısmına belirtirsiniz. Bütün sorularınıza cevap vermeye çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.